Bugün bugün arkadaşlar parkur yapacağız ama ben kendimi göstermeyeceğim çünkü siz yolu görün diye. Başlayalım ya. Şöyle yavaştan şöyle yavaştan pro parkurcu gelsin. <laughs> Uh. <laughs> Pro parkurcuya bak. Neyse. <laughs> Ben abi yapamadım. Evet, kafam yerine gitti. Hop hop. Ulan. Evet. Ben de diyorum niye ölmedim? Ben buraya bir geçip mi gelsem? Ya da yok. Lan nasıl oldu? Dur lan. Geçtim arkadaşlar. Şöyle şöyle gidelim. Hop. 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 Buranın nesini geçemediniz lan? Pro parkurcu bu araları hep tek başına geçer. <laughs> Adamı gittim. Aa ben de düştüm, neyse. Burası kolay ya, ben burayı yaparım. Ulan beni itti. Hıyar. <laughs> Geber lan. Şöyle. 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 Heh, tamam burası kolay ya. Adamlar iki saatte geçemiyor. Arkadaşlar benim gibi bu haritaya girerseniz arkadaşlar. Anam lan düştüm aşağı. <laughs> Arkadaşlar benim gibi bu haritaya girerseniz bazı şeyleri var bunun, onları göstereceğim sana. Yoksa o farklı bir haritada mıydı? Bakın arkadaşlar, diyelim ki buralardan sadece koşarak geçebilirsiniz. Evet, buralardan böyle koşarak geçebilirsiniz. Onlar fake. Tamam, burayı da geçtik. Ben burayı nasıl geçeceğim lan? <laughs> Gidelim artık, tamam. İki saate doyuyor. Ha, aşağıda ay var. <laughs> Mantığa.
Hop. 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 Tamam geçtim. Tamam. Buralar kolay. Şöyle şöyle atlıyor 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 atlıyor. Geçtik. Üf. Tamam. Lan gitmiyor. Karakter gitmiyor. Düştüm lan. Düşeceğim lan. Ben burayı nasıl geçmiştim lan eskiden? Uh. <laughs> Oğlum bu montajda sadece öyle oldu. Nasıl olduysa. Lan oğlum niye u diyorsun lan, acıyor. Ha gövdem buz kaldı. Evet. Ben bir noob'um. Buraya geçip geliyorum. Nereden öldüğüme bak. Ben sonda öldüm be. Neyse. Devam. Evet arkadaşlar oraya geçemedim, şimdi buraya geçtim. <laughs> Başka bir parkura geçtim. Çünkü oraya geçmek imkansız. Ben bu parkuru çok iyi yapmıştım. Evet ben bu. Bunda arkadaşlar iki saat düşmüyorsunuz. Ne oldu lan? <laughs> Ana dur lan, bazıları oradan skin alıyor. Ben de alacağım. Ben de alacağım. Ben de alacağım. Skin alacağım. Ben de alacağım. Ben de alacağım. Gidin oğlum. Gidin lan. Ölmeden oraya gitmem lazım. Heh tamam. Bu mu olsam bu mu? Baldi oldum. Hehe baldiyim be. Ben baldiyim. Beni kimse durduramaz. Geliyorum oğlum. Ama herkes baldi oldu. Tamam hadi gel buraya da geçeyim. Hop. Lan ne oldu? Gitti beni. Ya baldi kostümüm gitti ya. Bu herkes benim önüne geçti. Ama ben pro parkurcuyum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ben pro parkurcuyum. Hepinizi geçerim. Ben proyum. Tamam. Ben pro değilim. Hop hop hop. Geçtim seni. Geçtim seni bebek. Bebeksin çünkü sen. <laughs> Oradan nasıl düştüm lan?
İşte budur, işte budur, işte budur. İşte budur, işte budur, işte işte budur. Ha ben burayı biliyorum ya. Kırmızı, mavi, sonra yeşil miydi? Evet yeşil. Sonra tekrar yeşil. Ben Ben burayı biliyordum arkadaşlar çünkü ben bir kere daha oynamıştım ben bunu. Adamlar diyecek Allah razı olsun abi. Abi Allah razı olsun abi. <laughs> Ben buraya Hıyara bak geçiyor beni. He, korktun mu la? He, korktun mu la? He, korktun mu la? Oh, lan yanlış yaptım. Şöyleymiş. Ben arkadaşlar buraya daha önce geldiğim için ben biliyorum arkadaşlar buraları. Hop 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 hop. O çocuğa bak. Demin noob parkurcuydu, şimdi pro oldu mübarek. Hop ne oldu? Geçerler böyle. Sen buraları bilmezsin, gel gel. Sen buraları bilmezsin, bak şöyle. Hop hop hop. Bak böyle geçersin. Şöyle lüp. Şöyle lüp. Böyle geçerler işte. Ya pro parkurcuyum arkadaşlar. Oradan buraya düşmek imkanlı mı? Neyse aşağı. Şöyle. Lan yine düştüm aşağı. Bu çocuk arkaya dönüyor. Bunların hepsi benden önde başladığı için arkadaşlar ben onları geç, geçtim. Şimdi onlar da arkaya dönüyor. Bu, bu bizi yener diye. Yok lan geçiyor beni çocuk. <laughs> Tamam olamaz. Aha yine düştük. Abicim şu U sesini vermesen ben zaten geçeceğim ki. Uh diyor ya. Uh. <laughs> Arkadaşlar ben Bobby oyunda izlerken o sesi efekti veriyor sanıyordum. Meğersem harbiden uh diyormuş lan öldüğünde Roblox'ta.
Hop. Arkadaşlar şeye parkur yazın zaten çıkıyor bunlar. Baldi ile alakalı bu. Evet, burayı da atladık ama bunlarla Robux'la alınıyor. Yani hepsinin yanından geçtim, niye almadım demeyin. Robux'la alınıyor onlar. Hop hop. Ha, şimdi burada mıyız? Hop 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 hop. Bitti bu kadar. Ha lan ben niye o kadar <laughs> uğraşıyorum ki? <laughs> Of, düştüm aşağı. Arkadaşlar arkadan U sesleri gelebilir çünkü bazen başka kişiler öldüğümde de bana o U sesi geliyor. Lan! Bak bunun gibi mesela. Al sana, geçtim. Buradan arkadaşlar şöyle geçiyoruz. Hop, ben burayı tek de geçiyorum zaten. Arkadaşlar buralar fake. Bakın arkadaşlar buradan düşmüyorsunuz. Buralar fake. Buralar da fake. <laughs> Düştüm lan. Neyse. Bir daha. Lüp. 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 Tamam, geçtim. Lan en, en zor ya burası ya. Arkadaşlar buralar çok zor. Yapmaya çalışmayın. Okey. Hop. Oy, çok iyi yaptım ha. Bir de düşüyormuşum. <laughs> Düşmem, ben düşmem. Böyle geçerler. Şöyle. Arkadaşlar ben de ilk önce Babi oyundayı izlerken şey yapıyordum. Oğlum bu bu nasıl geçiyor diyordum. Çok kolay bir şey ya. Şöyle geçelim. Hop. Ha, lan ben bunların aralarından geçeceğiz sandım. Bakın arkadaşlar buradan da yürüme geçebilirsiniz. Şuradan çıkalım, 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 çıkalım. Bu parkuru arkadaşlar bitireceğim o kadar süre. Buradan da arkadaşlar şunların içinden atlaya atlaya gidiyorsunuz. Ya yanlarına değseniz bir şey olmuyor ama. Bakın yanlarına değseniz bir şey olmuyor ama. Şu boş yerlere değdiniz mi ölüyorsunuz. Buradan direkt şöyle pro parkurcu gibi. Ben pro parkurcuyum. Arkadaşlar buralar da fake, bakın. <laughs> Ortasında durabiliyorsunuz. Yani fake bunlar. E bir de buradan da yürüyebiliyorsunuz. Ne kaldı lan?
Uh. <laughs> Oğlum o kadar süredir şimdi yandım lan. Ah be. Ben. <laughs> Ben burayı çok kolay bir şekilde geçiyordum. Ne oldu lan bana? Ha yok yok, ben gerizekalıymışım. Evet arkadaşlar, burayı tek de geçerseniz size madalya vereceğim. Tamam geçtim. Hop hop. Ben burada nasıl atlıyordum lan? Tam ucunda kalıyorum. Hop. Hop bana. Hop. Anam. <laughs> Düştüm. Lan en tepeden aşağı düşmek ne demektir ya? Oo, orada çok fazla yapmışım ben. Balıklar gelin. Ekmekler. <laughs> Uh. Komik değil lan. Komik değil. Beni al. Al beni. Aldım seni. Sen, mon sen montaj star mısın lan? Ben montaj starsın. Herkes dolandırıcı olmuş anasını. Ne oldu lan, ben anlamadım. Lan ben ne yapacağım burada? Oğlum hiç anlamadım. Lan abicim üzerine zıplıyorum ya işte. İlla bana hile yaptıracaksın değil mi? Ben istemiyorum. Rob Lan abi ne oluyor? Sana attım. Lan abicim ne oluyor? Başlatacağınıza. Lan abicim. Ha yok ya. Evet arkadaşlar, yaptım orayı. Oradan hızlı hızlı atlamak gerekiyormuş ve ben öldüm. Hop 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 hop. Arkadaşlar maalesef onu da yapamadım. Evet arkadaşlar, bir aksaklık oldu arkadaşlar. O yüzden video burada bitsin arkadaşlar. Hem zaten biraz uzun oldu video. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha Roblox parkur istiyorsanız arkadaşlar ab- abone olup like atın. Arkadaşlar Brawl Stars istiyorsanız da yorum yapın arkadaşlar. Yorum. Tamamdır arkadaşlar. Brawl Stars istiyorsanız da yorum yapın. Brawl Stars her türlü çekiyorum da. Ha arkadaşlar Minecraft Minecraft istiyorsanız yorumlara Minecraft yazın. Bay bay.